Herkese merhaba. Arkadaşlar birkaç gün önce Mezopotamya Haber Ajansı'nda ilk çıkan bir haber vardı. Cizre'ye ilişkin. Cizre'de açılan bir AVM'ye ilişkin. Orada bir alışveriş merkezinin açıldığı ve alışveriş merkezinde bazı dükkan sahiplerinin, iş yeri sahiplerinin orada kendi işçilerine Kürtçe konuşmayın talimatı verdi. Kürtçeyi yasakladığına yönelik bir haber çıktı ve bu haberden sonra ben de bir haber yaparak bunu Facebook ve YouTube üzeri bu yasağın anlamsız olduğunu, böyle bir yasak varsa Cizrelilerin kesinlikle o AVM'ye alışverişe gitmemeleri noktasında çağrıda bulunmuştu. Hem Mezopotamya Haber Ajansı'nın yaptığı o haber ve benim de yaptığım o çağrıdan sonra, videodan, o haberden sonra AVM yetkilileri bana ulaşmaya çalıştı. Dünden beri kaç kez aradılar, arıyorlar halen. Başta Sudan Kömürcü. Sudan Kömürcü AVM'nin genel müdürü imiş ki kendisini öyle tanıttı. Yine yanında birkaç kişi daha vardı. Bunlar dün benimle iletişime geçti. Bugün tekrar aradılar. Bana bu olayın gerçek dışı olduğunu söylediler. Yanlış anlaşılma, daha doğrusu gerçek dışından ziyade olayın bir yanlış anlaşılma sonucu aslında ortaya çıktığını, o yüzden lütfen bunu düzeltin dediler. İşte ben de şunu dedim: eğer olay gerçekten yanlış anlaşılmışsa o zaman gidin dolaşın gezin esnafı. Ispatlayın bunu. Bir haberin ispatı o kadar zor değil. Gittiler, gitmişler. AVM'yi dolaşmışlar. Ben şu görüntüleri böyle hem yandan size göstereyim. Bakınız. Burada AVM'yi dolaşıyorlar. AVM bomboş, alışveriş merkezi bomboş. Sudan Kömürcü bu önde yürüyen kişi. Evet, AVM'nin içine giriyorlar. Evet, Kürtçe konuşuyorlar. Bir iş yerine girdiler. Orada bir dükkana girdiler. İşte bir çalışana ya da bir esnaf, artık oranın sahibi ise ne bilmiyorum. Onunla görüştüler. Evet, bu ilk görüntü. Daha sonra tekrardan iletişime geçtiler. Ben de burada Mezopotamya Haber Ajansı'yla da iletişime geçtim. Onlarla da konuştum. Onlar o şeyin kesinlikle doğru olduğunu, haberin kesinlikle doğru olduğunu ve kendilerinde buna yönelik ses kayıtlarında olduğunu söylediler. Yani dolayısıyla tekrar başka bir video yine çekip yolladılar. Burada da yine aynı kişiler yine bir o AVM'nin içinde dolaşıyorlar. AVM dikkatimi çeken bir nokta var. Şu anda sizler de izliyorsunuz. AVM'de tek bir kişi yok. Yani hiçbir müşteri yok. Bu da başka bir iş yeri sanırsam.
Evet. Yani kurgu gibi açık söylemek gerekirse, yani ben hani onların günahını almak istemiyorum ama şu anda bu böyle işte her şey önceden sanki ayarlanmış bir kurgu gibi bana geldi. Evet. Böyle tekrardan yine bir şeye geçtiler. Ben kendisinden, müdürden, Sudan Kömürcü'den buna yönelik bir açıklama istedim. Bir dakikalık da olsa bir açıklama istedim. Onu da sağ olsun çektiği yolladı. Bakınız ne söylüyor.
Zimanê me zimanê Kurdî ye vê dem hemî Kurmancî diştexilîne. Tiştî xelet hatiye fêhmkirin ev der. Yani ev der hemî kes özgür e. Kurmancî jî em diştexilîne, em Tirkî diştexilîne. Kî ço cobe madde ona göre me cobe dîne. Yê Tirkî Tirkî, yê Kurmancî Kurmancî. Yani vê de sorun niye ziman xwe de.
Xelet hatiye
Xelet hatiye fêhmkirin. Yani tiştî gelek xelet e. Yani ev kirî jî gelek ayıp kiriye ji memleketê me re.
Evet, Sudan Kömürcü'nün de dediği bu. Burada herhangi bir dil yasaklamasının olmadığını iddia ediyor. Her dili konuştuklarını, Türkçe, Kürtçe bir yanlış anlaşılma olduğunu söylüyor. Bunu özellikle altını çizerek söylüyorlar. Bunun bir yanlış anlaşılma olduğunu söylüyorlar. Şimdi olayın daha önce de buna benzer olaylar yaşanmıştı arkadaşlar. Cizre daha önce birçok kafede gündeme gelmişti ve görüntülere yansımıştı bu tepkiler. İş sahipleri, işverenler yönlendirmeler, baskılarla aslında Kürtçeyi yasaklamışlardı. Kafelerde konuşmayı, kafelerde çalışan kişilerin Kürtçe konuşmasını, müşterilere Kürtçe hitap etmesini yasaklamışlardı. O da yine gündeme gelmişti daha önce. Şimdi bu da aynı şekilde olabilir. Bence bu haberlerin doğurduğu tepkiden dolayıdır bu geriye atılan adım. Yani bu kişiler kendisi bizzat bu olaya karışmamış olabilirler. Fakat bu geri adım bana göre bu yanlış anlaşılma diye bir şey olmaz. Bunların iddiasıdır. İş yeri sahibi her kimse, oranın o AVM'nin sahibi her kimse aslında asıl muhatap o. Ve o AVM sahibi açıklama yapmadan ben şahsen bu haberin arkasının boş olduğunu söylemiyorum. Bu haber doğrudur. AVM'de Kürtçe konuşmak yasaklanmıştır birileri tarafından. Ve şu anda da birileri işte Sudan Kömürcü gibi birileri de çıkıp bunu temize çıkarmaya çalışıyor. Fakat güçleri buna yetmiyor. Ben şahsen oradaki halk da bunu bekliyor. AVM'nin sahibi her kimse, kodamanı her kimse, aslında kodaman diyorum ben çünkü bunlar genelde bölgenin kodamanlarıdır.
O kodaman her kimse lütfen ulaşsın. Eğer bu haberin gerçeklik yönü yoksa ya da bir söylentiden ibaretse ya da bir yanlış anlaşılmadan ibaretse lütfen ulaşsın, biz de bu haberi düzeltelim. Ama AVM sahibi bu açıklamayı gelip kamuoyuna yapmadıkça orada Kürtçe yönelik herhangi bir yasaklamanın olmadığını ve bunun bireysel birileri tarafından söylendiğini söylemedikçe kamuoyu nezdinde bu olay Cizre nezdinde Kürtçenin o AVM'de halen yasak olduğunun anlamına geliyor. Yani oradaki bir müdürün açıklaması oradaki Cizre'leri bağlamıyor, Kürtleri de bağlamıyor. Bu bütün Kürtleri ilgilendiren bir meseledir. Dolayısıyla beklenti AVM sahibinin bize ulaşması ve yapacağı açıklamayı da bizim doğrular nitelikte bizim bunu haberleştirerek paylaşmamızdır. Aksi takdirde yok efendim siz araştırmadan soruşturmadan haber yapıyorsunuz demeyiniz lütfen. Araştırdık, soruşturduk. Bize gelen görüntüler var. Adeta bir zabıta memurunun denetimi gibidir bu. Buna kimse de inanmaz. AVM sahibi çıkıp açıklama yapmadan bu konuda eğer yanlış anlaşılma varsa da özür dilemeden sanırsam Cizreliler o AVM'ye adım atmayacaklar diye düşünüyorum. Çünkü herkesin hakkı da budur. Bütün Kürtler de bunu ister. Lütfen eğer bu haber gerçekten de arka planda bir yanlış anlaşılma sonucu ortaya çıkmışsa AVM sahibi her kimse kimlerse lütfen çıkın, ulaşın bize. Biz de bu yönde sizin açıklamalarınızı paylaşalım.